Türkiye'de son günlerde yaşanan grip vakaları ile ilgili bilgilendirme toplantısı düzenleyen Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Eyüp Gümüş, 2015'in ikinci haftası itibariyle vakalarda artış görüldüğünü söyledi. 170 vakanın domuz gribi olduğunu ifade eden Gümüş, 11 vakayı domuz gribinden kaybettik dedi.
2015'in ikinci haftasından itibaren de vakalarda bir artış görüyoruz. Numune olarak bize gelen bir artış var. Bu mevsimsel olarak diğer yıllara benzer oranda bir artış görüyoruz. Toplam 2015 yılı itibariyle bize ulaşan 3117 numune Türkiye'den gelmiştir. Bunlar içerisinde 170 vakamız H1N1 dediğimiz domuz gribidir. Bu vakalarda kaybettiğimiz oran da bugün itibariyle toplam 11 vakadır. Yani 11 domuz gribi vakamız kaybedilmiştir. 170 tane tanı alan vaka içerisinden 11 vakamızı kaybettik.
Gümüş, salgının göründüğü iller arasında Antalya, Kocaeli, Sivas, Mersin ve Samsun'un yer aldığını dile getirdi.
Bu vakalarımızın genel dağılımı itibariyle Antalya, Kocaeli, Çanakkale, Sivas, Mersin bölgemiz içerisinde bulunuyor. Samsun'da da 3 vakamızı kaybettik. Bu illerimizle ilgili Halk Sağlığı Kurum Başkanlığımız yerinde denetim ve değerlendirme de yapıyor. Bugün itibariyle Mersin'de 2 vakamız var. Şu anda tedavi gören hastalarımız da var. Mersin'de bugün itibariyle bir ekibimiz orada şu anda. Mersin'i değerlendirerek bize raporlayacak. Sonuç itibarıyla tabii ki geçmiş yıllara baktığımızda bu yıl bir artış var mı? Bir salgın var mı? Bilim Kurulumuz 5 Mart 2015'te yaptığı toplantıda herhangi bir salgın olmadığı konusuna mutabık kalınmıştır.